Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Ee, ben kanalıma bu videoyla beraber bir kitap köşesi oluşturmaya karar verdim. Ee, bu belli bir zamanda olmayacak. Hani çok fazla şey sevmiyorum. Yani kendime işte bir ayda şu kadar kitap oku, e, kesinlikle bu videoyu bir ayda çek gibi bir şey oluşturmayı sevmiyorum. Yani bu beni biraz kısıtlıyor. O yüzden e, belli aralıklarla e, atıyorum işte beş altı kitaba ulaştıkça burada paylaşıp size önereceğim ve e, bu videoların sonunda sizi bir sürpriz bekliyor olacak. Bunu aslında yapma sebebim hem e, kendi okuma alışkanlığımın azalmış olması. Yani bunu da artırmak istiyorum ve hani size de bir şeyler katabilmek istiyorum. Yani kanalımı izlerken işte, aa evet işte ben de bu kitabı merak ediyordum, İşte e, hoşuma gitti bahsetmen gibisinden bir etki yaratabilirsem e, ne mutlu bana yani. E, belki sizi bu şekilde motive edebilirim. Kendimi de motive edebilirim diye düşündüm ve bir e, kitap önerisi serisi, okuduğum kitapları konuştuğumuz bir seri oluşturmaya karar verdim. O zaman ilk kitabımızla başlayalım. İlk kitabımız Günübirlik Hayatlar. Aslında ben bu kitabı ilk olarak dört beş sene önce e, psikoloji bölümüne daha e, okumaya başlamadan önce okumuştum. Ve çok beğenmiştim. Böyle notlar ala ala okuduğum bir kitaptı. Hani dedim ki gerçekten ben psikoloji okumalıyım. Benim ilgimi e, kesinlikle artıran bir kitap olmuştu. Ve hani dilde hiçbir şekilde böyle terimsel anlamayacağınız işte psikoloji terimleri falan yok. E, gayet böyle akıcı bir şekilde ilerliyor ve e, nasıl diyeyim, kısa öyküler şeklinde. Zaten on tane öykü var içinde. Hepsi de farklı bir e, danışanın öyküsünden oluşuyor. Ben bu kitabı geçen hafta tekrardan okudum ve e, yani bunu şey için yaptım. Hani psikoloji okumadan önce okumuştum. Şimdi ise neredeyse bir sene sonra psikolog olacağım ve e, yani neler değişti, neleri fark edeceğim acaba? Böyle onu e, pekiştirmek için aslında okudum ve gerçekten tekrardan böyle dedim ki ya gerçekten çok güzel bir kitapmış. Bana böyle farklı duygular hissettirdi. O günlere gittim. Bunu böyle e, İstanbul'dayken almıştım. Böyle bir kafeye falan geçiyordum, işte okuyordum. Zaten birkaç günde bitirmiştim. Yani tekrar okumak beni çok mutlu etti. İlla dediğim gibi hani e, bir psikoloji alanında biri olmanıza gerek yok. E, kesinlikle böyle hoşunuza gidecek içinde e, hikayeler olduğunu düşünüyorum. Okurken de böyle kendinize bir şeyler katabileceğiniz bir kitap aslında. Yani öykü tarzı okumayı seviyorsanız kesinlikle bunu öneririm. Aynı yazarın bir diğer kitabı da Bağışlanan Terapi. Ee, bunu biraz daha psikoloji alanında ilerleyen, bu konuda bilgisi ve ilgisi olan insanların okumasını öneriyorum. Ee, ben biraz Ben bunu e, okuyup bitirmiş değilim. Çünkü yani ben biraz böyle öyküleyici olmayan ve hani sürekli bilgi bilgi ilerleyen kitapları aşama aşama okuyorum. Yani böyle mesela açıyorum, arada bir böyle üç beş sayfa okuyorum. Bazen işte yirmi sayfa okuyorum. Bunun içinde zaten e, kaç tane? seksen beş tane böyle e, kısa kısa öğütler şeklinde e, mesela bir terapistin dikkat etmesi gereken şeyler var. Irvin Yalom bunları böyle e, koskocaman bir kitap haline getirmiş. Mesela diyor ki hani empatiyi öğretin. yedinci bölüm bu. E, yol arkadaşları olarak terapist ve hasta. üçüncü bölüm bu. on iki. Kişisel terapiye gidin. Yani bu şekilde siz bir terapist koltuğunda oturduğunuzda nelere dikkat etmelisiniz? Bunu aslında öğrenmeniz için sizin için böyle bir e, nasıl diyeyim, bir rehber niteliğinde bir kitap olabilir. E, yani dediğim gibi ben bunu okuyup bitirmiş değilim. Arada açıp okuyorum. Eğer gerçekten bu alanda bir kariyer düşünüyorsanız siz de e, kesinlikle kitaplığınızda bulunması gereken bir kitap. Türk Edebiyatı'ndan bir isime geldik. Nazlı Eray. Bunu bana e, okuldan çok sevdiğim bir arkadaşım gönderdi. Ona da buradan selamlarımı ve teşekkürlerimi gönderiyorum. E, bu kitap İmparator Çay Bahçesi. Nazlı Eray'ın fantastik e, bir öykü kitabı diyebilirim. Yani böyle e, kitap yer yer işte bir yerden bir yere geçiyor. İşte ne olduğunu anlamıyorsunuz falan böyle. Biraz hani ben ilk defa bu tarz bir kitap okudum. Ben genelde böyle öyküleyici, belli bir hikaye üzerinde giden roman tarzı okuyordum. Ama bu kitap yani bana çok keyif verdi. Böyle bir oturuşta bitirdim. Kitaptan kısaca bahsedecek olursam da e, böyle İmparator Çay Bahçesi diye bir yer var. Ve hani e, orada normalde bir araya gelmeyecek insanlar, işte mesela e, ölmüş insanlar, artık görmediğimiz insanlar falan. E, orada toplanıp onlarla belli konuşmalar oluyor. Tabii hani her şey bu şekilde ilerlemiyor. Bunun dışında böyle Türkiye'nin farklı yerlerinde farklı öyküler falan anlatıyor. Dediğim gibi hani konuşmaları böyle çok sürükleyici. Zaten ben çok e, çabuk sıkılan bir insanım. O yüzden sürükleyici olmasa asla okuyamazdım. Gerçekten bu da çok güzel bir kitap. Bunu da öneririm. Dördüncü kitabımız Karanlığın Sol Eli. Bu kitap da bilim kurgu türünde bir kitap. Yarı kutup iklimi yaşanıyor ve tüm sakinler çift cinsiyetlidir. Androjen. E, cinsel kimliğin bir statü ya da güç aracı olarak kullan, kullanılmadığı bu gezegende kişiler yılın belli bir döneminde o anki hormonal durumlarına göre erkek ya da kadın olmaktadırlar. Öyle ki birkaç çocuk doğurmuş bir anne daha sonra başka çocukların babası olabilmektedir.
Cinsiyet üzerine bir kitap olduğu için benim çok ilgimi çekmişti. Herkesin böyle çift cinsiyetli olduğu, zaman zaman anne baba olabildiği bir düzen böyle. E, çok farklı bir dünyayı anlatıyor bize. O yüzden çok ilgimi çekmişti. Eğer hani e, bakarsanız diğer kitaplarına zaten bu yazarın e, bu tarz çok başarılı bilim kurgu romanları var zaten. Yani kesinlikle bakmanızı öneririm buna da. Çok keyifliydi. Bunu da böyle e, sürükleyici gidiyor zaten. E, ana karakterimiz vardı ve o ana karakter keşif için gidiyor bu gezegene ve dışarıdan bakan bir insan gözüyle bu gezegeni bize anlatıyor. İşte orada olanları falan anlatıyor. O yüzden sürükleyici geçiyor dediğim gibi. Bu kitaba da bakmanızı öneririm. Şimdi önereceğim kitap da böyle e, kişisel gelişim kitabı gibi gözüken ama aslında gerçekten değerli şeyler barındıran bir kitap. Ustalık gerektiren kafaya takmama sanatı. Daha mutlu olabilmek için sürekli pozitif olmaya çabalamaktan vazgeçmenin ve bunun yerine zorluklarla mücadele etmekte daha azimli olmanın yolunu gösteriyor. Böyle bilinen ismin hikayeleri vardı. Daha sonra onların yaşadığı zorlukları anlatıyor ve bu zorlukların nasıl üstesinden geldiğini. Yani böyle yine dediğim gibi öyküleyici bir anlatımı var. Yani sizi sıkmadan gerçekten hani şey dedirtiyor. Ya evet hani doğru söylüyor deyip size farklı bir bakış açısı kazandıran bir kitap. Bu tarz kitapları okumayı seviyorum. Böyle insanı okuduktan sonra evet ya deyip hani farklı bir bakış açısı kazandırıyor. O yüzden bu kitap da gerçekten e, güzel bir şey olabilir. Çağımızın değerli yazarlarından Yuval Noah Harari. Ya umarım doğru okuyorumdur isimleri. Zaten ben bu yazarın iki kitabını daha önce okumuştum. Homo Sapiens ve Homo Deus. Homo Sapiens bizim e, insanlık tarihimizi anlatan bir kitaptı. Çok keyifli bir kitaptı. Yani bana çok fazla bakış açısı kazandırmış bir kitaptı. Homo Deus ise e, insanlık biraz nereye gidiyor? Hani çağımızdaki insanlık ve ilerleyen insanlık üzerine biraz daha böyle tahminler içeren bir kitaptı. O yüzden Homo Sapiens kadar sürüklemedi beni ama yine okudum yani merak etmiştim. Bu kitapta yirmi bir yüz, yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders kitabı. Yani dediğim gibi bu kitap da gerçekten böyle bir şey kitabı olmadığı için hani, hani okuyayım bir çırpıda bitireyim kitabı olmadığı için bunu da henüz bitirebilmiş değilim. Arada böyle hani e, bir şeyler okumak istediğimde bunun bir bölümünü okuyorum mesela. Bu da güzel şeyler anlatıyor. İnsanların gelebileceği nokta, işte e, neler yapılabilir, çağa ayak uydurmak için neler yapmalıyız, bakış açımızı ne şekilde değiştirmeliyiz, neler bizi bekliyor. Ya bu şekilde sizi aslında yaşadığınız bu yüzyıl için gerçekten hazırlayan ve size rehber olabilecek bir kitap. Mesela size bazı bölümlerini okuyayım.
Belki ilginizi çeker. Büyüdüğünüzde işsiz kalabilirsiniz. Ha, burada da çok değerli. Evet, bu bölümü de okumuştum. Hangi mesleklerin devam edeceğini, hangi mesleklerin artık tarihten silinebileceğini ve ne tür yeni meslekler eklenebilecek, yani insanlık artık nelere ihtiyaç duyacak, bunları anlatan bir bölümdü. Cidden çok güzeldi. Doktorların yapay zeka olması mesela, pardon, yapay zekaların doktorluk yapması hakkında çok ilginç şeyler anlatmıştı. Bu yazarın zaten sevdiğim yönü herhangi bir olayı böyle komplo teorisine bağlamıyor. Yani hani size şey demiyor ya işte yapay zeka, robotlar bizi ele geçirecek, aman işte her şey çok kötü olacak, kıyamet geliyor falan demiyor. Yani diyor ki yapay zekaların doktor olması gerçekten sürekli bilgilerinin yenilenmesi, birbiriyle bağlantı kurup bütün yeniliklerden hepsinin haberdar olması, güncellenebilmesi insan sağlığı açısından da iyi olur diyor. Sonra bunun hani negatif yönlerini falan anlatıyor. Bu şekilde gerçekten güzel bir kitap. Dediğim gibi arada açıp okuyorum. Çünkü böyle hani sürekli birinin bana bir şey anlatması, hani ders kitabı gibi düşünün. Diğer Bağışlanan Terapi de öyleydi. Beni bir yerden sonra çok sıkıyor. O yüzden hani bir çırpıda böyle bir kahve içerken okuyabildiğim bir kitap değil. Son önereceğim kitap da Incognito. Incognito da e, beynin gizli hayatı diye geçiyor zaten. En çok gizemli bir yapı zaten. Hani bunu hiç kimse şu ana kadar çok net bir şekilde açıklayamadı. Daha aydınlatılmamış birçok bölümü var beynin. Ee, ben de benim de çok merak duyduğum bir konu aslında. Hani yani bazı düşünce tarzları mesela veya işte bazı süreçler beynimizde nasıl işliyor, nasıl oluyor? Mesela diyor ki siz daha tehlikeyi algılamadan ayağınızı fren pedalının üstüne götüren kim? Dinlemediğiniz sandığınız bir konuşma sırasında adınız geçtiğinde duymanızın sebebi ne? Neden sır saklamakta böylesine başarısız, nedenini bilmeden birini çekici bulmakta bu kadar başarılıyız? Eğer bilinçli zihin, yani sabah uyandığınızda sizinle birlikte uyanan ben, buzdağının yalnızca görünen kısmıysa, zihninizin geri kalanı tüm bir ömür neyle iştigal etmekte? David Eagleman zaten bir nörobilimci. Beynin derinliklerine dalarak oradaki e, işlemleri açıklamaya çalışıyor. E, bu kitap da dediğim gibi e, belki okurken yer yer sıkılabileceğiniz bir kitap ama merakınız varsa kesinlikle böyle bir çırpıda okursunuz. Benim mesela merakım vardı ve gerçekten e, yine böyle birkaç günde bitirdiğim bir kitap oldu. Evet, anlatacağım kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Size yedi kitaptan bahsettim. Gerçekten hepsi de çok sevdiğim, okurken keyif aldığım kitaplardı. Şimdi size sürprizimi açıklıyorum. Aslında pek sürpriz değil. Zaten videonun başlığında çekiliş yapacağımı yazmıştım.
Şimdi çekilişin detaylarına geliyorum. Yapmanız gereken şeyler kanalıma abone olup beğendiğiniz kitabı da yorumlara bırakmak. Yalnız şöyle bir detay var. Ben bu çekilişi YouTube üzerinden yapamayacağım için Instagram üzerinden açıklayacağım. Yani tabii ki de yorumlarınızı buradan alacağım. Çekiliş sitesine koyduğumda bunu story'e çekip oradan açıklayacağım. Bu yüzden lütfen e, beğendiğiniz kitabın yanına yorumlardan Instagram kullanıcı adınızı da eklemeyi unutmayın. Size çıktığı zaman direkt Instagram kullanıcı adınızı etiketleyeceğim. Bu şekilde oradan sizle iletişime geçip beğendiğiniz kitabı size göndereceğim. Bu çekilişi üç kişi kazanacak. üç kişiye beğendiği kitabı göndereceğim. Açıklamalara da bütün detayları yazacağım zaten. Benim Instagram profilimi zaten buralara bir yerlere de koyarım. Açıklamalardan da bulabilirsiniz. Beni takip ederseniz de çekilişi canlı olarak izleyebilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Eğer e, bu tarz videolarımın ve çekilişlerimin gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.